Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün biberlerimizin saplarını kesinlikle atmıyoruz ve harika bir yemek yapıyoruz. Hep birlikte yapmaya başlayalım. Kırmızı biber ya da yeşil biber, dolmalık biber hiç fark etmez. İç kısmını temizliyoruz. Çekirdeklerinden tamamen arındırıyoruz. Ve gördüğünüz iç ve sap kısmı tamamen vitamin deposu olduğu için doğada zaten çöp yoktur ve lezzetli bir yemek yapacağız. Önceden ısıtmış olduğum tavamın içerisine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağımı bıraktım ve hemen biberimin saplarını da içerisine ilave ettim. Bir baş soğanımı da halka halka doğradım ve bunu birlikte soteleyeceğim. Gördüğünüz gibi yağın rengi değişti. 2 dakika içerisinde sotelendi ve şimdi içerisine 3 diş sarımsağımı da ilave ettim. Bununla da bir 30 saniye kadar sotelenmeye devam edecek. Sarımsaklarım da sotelendi ve şimdi küp küp doğramış olduğum 3 adet domatesimi ilave ettim. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Siz damak zevkinize göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Domateslerim de sotelenecek. Yaklaşık 2 dakika kadar. Domateslerim sotelendi ve şimdi üzerlerine yumurta kırıyorum. Evde kaç kişiyseniz o kadar yumurta ilave edebilirsiniz. Biz 4 kişilik bir aile olduğumuz için 4 adet yumurta kırıyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar ve ağzını kapatıyorum. Evet, yemeğimiz hazır. Yumurtalarımız pişti. Sarısını ister çok pişirin, ister kayısı kıvamında pişirin. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.